Herkese merhabalar. Bugün bu sütü bir arkadaşım getirdi. İnekten taze sütmüş. Evet, inekten taze geldiği zaman her zaman sütü ilk önce süzüyorum, kaynatıyorum. Şimdi süzgecimi hazırladım. Sütte küçük siyah toz görüyorum, var yani. Bir yerden kaçabiliyor. Bu şekilde süzdürüyorum. Şimdi süt kaynayacak. Şimdi bunu yüksek ateşte, evet, böyle kaynatalım. Sonra yoğurt yapmak için ılınmasını bekleyeceğiz. Bir tencereye sığmadı. Öteki tencereye koydum sütü. Öteki tencere biraz taştı. Bu henüz kaynamadı daha fazla. O küçük. Bir taşım kaynadıktan sonra kapatıp ılık olmasını bekleyeceğim. Evet, süt kaynamak üzere, yavaş yavaş şişiyor. Şimdi tüpü kapamadan önce taşmasını önlemek için şöyle bir karıştırabilirsiniz. Yani bazıları üflüyor da ben üflemeyi doğru bulmuyorum. Böyle karıştırın. Taşmasın diye. Şıpır şıpır yaptı bu süt. Tamam. Şimdi bunun ılık olmasını bekleyeceğiz. Sonra yoğurt yapacağız. O kadar çok süt var ki kalanından süzme yoğurt da yapabiliriz. İnekten aldığım sütü kaynatıyorum. Marketten aldığımı ılıtıyorum. Aradaki fark bu. Yani inekten taze gelen süt kaynatıldı, ılık oldu, kavanozlara alındı. Her birine, bu benim maya kavanozum, daha önce bahsetmiştim. Şimdi her birine mayalık koyuyorum. Süte batırdığım kaşığı bunun içine geri sokamam, o yüzden böyle kafama göre yoğurt koyuyorum valla. Bundan şey yapacağım. Süzme yoğurt. Çok fazla sütüm var. Kapatıyorum, sarıyorum, kapatıyorum. Dolaba koyuyorum. Devamı aynı şekilde. Sabah yoğurt olduğunda çıkaralım bakalım. Beraber süzme yoğurdumuzu yapalım. Karıştıralım.
Yıllardır böyle yapıyorum yani. Tutmadığı bir gün bile olmadı. Her şekilde deniyorum. Fırına da koyuyorum bazen. Fırını açmıyorum tabii ki. Sadece ılık şekilde fırına koyuyorum. Kapakları yıkıyorum. Şöyle koyarsak. Şimdi yavaş yavaş beze sarmak için kaldırıyorum. Dolabın içine koyuyorum ben. Üstünü de bezle kapatıyorum. Sabah alıyorum yani. Bu saatte kuruyorum. 4, 5, 6, 7 saat sonra alıyorum. Şimdi yaptığım yoğurda bakacağız. Evet. Taş oldu taş ama ne yaptık? Bundan hemen benim mayalığım. Hemen aldık içinden. Hop yeni yoğurda karıştırdık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.